Neyin mallığı yani bu, neyin, al git at. Hadi git at şimdi hadi. Heh. Çıkarttık kaleci hadi. Git at şimdi ha. Oldu mu? He? Memnun oldun mu? He? Al. Ne biliyorsa al. Al. Tövbe yarabbi ya. Kullandık korneri. Paul Pogba at bunu. Bak hala rövaşataya kalkıyor. Anasını avradını şimdi var ya, Chiellini. Yap pasını. Ronaldo yapıştır. Uzaklardan deneyecek. Bu mal kimse, tamam mı? Sen bir malsın kardeşim. Bunu burada açık açık söylüyorum. Hem de malın önde gitsin. Böyle malları toplasalar en önde bayrak tutarsın ama. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi birde devam ediyoruz yine on birinci sezonda online maçlara. Bakalım nasıl bir rakibimiz gelecek. Bastık, böyle güçlü dişli bir rakibimiz gelsin. Bu arada görmüş olduğunuz gibi elli bin altınımız var arkadaşlar. Valencia F C diye bir rakibimiz geldi. Güzel.
By two teams going head to head.
Adamın son beş maçına bak. Bizim son beş maçımıza bak. Bakın tam, tam tersi arkadaşlar, fark ettiyseniz.
So we're on. Which way will this game go?
Neyse, maçımız başladı. Şimdi top Griezmann'da, elli bin altınımız var.
Confident pass.
Çok güzel bir transfer videosu gelecek arkadaşlar yakında.
Team start possession again.
E, hedeflerim e, altını yüz bin yapmak arkadaşlar.
This is Hazard.
yüz bin altına güzel bir transfer videosu yakında gelecek.
They have the ball again.
Belki de D L S yirmi ikiye bırakabilirim.
The striker picks it up. The assistant gets his flag down.
D L S yirmi ikide bu kadar altın biriktirdik.
He's onside.
Bu arada çok yaklaştık. Dakika sekiz. Hatalar hatalar ve bir sıfır öndeyiz Mbappe ile. İzlemeyelim geçelim, ayıp olmasın. Daha erken dakikalarda attık golü.
We're back underway, but how will this team respond?
Deplasmandayız bu arada. Yine top Griezmann'da, orta yuvarlakta.
Here's Ronaldo.
Şimdi Ronaldo. Umarım şey diyordum arkadaşlar, bu elmaslarımız, altınlarımız D L S yirmi iki gelince e, kaybolmaz.
It's Ronaldo.
Kaybolursa çok üzülürüm. O kadar biriktirdik.
And he stayed onside.
Neymar <laughs> ceza sahasına sokuldu.
Neymar, takes running.
Dakika on dört. iki sıfır oldu. on birinci sezona hızlı başladık. Dakika on dörtte rakibimiz karşısında iki sıfır öndeyiz.
two nil now. That's nicely played.
Şimdi Chiellini.
Pulling on.
Üçüncü gol mü geliyor erken dakikalarda yine Mbappe.
They've won the ball back again. Mbappe.
Topuk pası Ronaldo. Alexandro.
Passing with confidence.
Mükemmel bir pas Alexandro'dan Mbappe'nin koşuna doğru uzaklardan deneyeceğiz. Ah be, Mane.
Here's Mane. Good clearance. You really got behind that.
Mane çarptı arkadaşını Hazard.
Passed inside.
Paul Pogba, hakem bir çektir git şuradan hakem. Hakem Allah belanı versin, bir çekil şuradan. Mbappe.
Mbappe.
Mbappe pas hatası, topu kaptırdık.
Perfectly executed.
Bak görüyor musun abi? İşte hakem salağının yüzünden bak üçüncü golü kaçırdık.
Played in field.
Belki ben şu an iki sıfırdan üç iki yenileceğim ya. Salak salak ayak altında dolanıyoruz. Seni oraya koyanın ben var ya, ta anasını avradını ver. Seni oraya hakem diye koyanın ben var ya. Chiellini. Courtois. Ronaldo güzel gördük.
Mbappe.
Mbappe'den Neymar'ın koşuna doğru mükemmel pas. Neymar. İçeriye doğru geçmedi. Neymar'ın önünde kaldı. Neymar yapacak ortasını.
The defender could be in trouble here.
Yaptı. Ronaldo çapraz pozisyon vurdurmadılar.
Now it's Pogba.
Bir karambol. Marquinhos.
Marquinhos gets it away. He's headed the ball forward.
Abi hakemim. Bak görüyor musun? Hakemin belası tuttu abi. iki sıfırda kaldık.
It's Messi with the ball.
Messi. Kaleciyle karşı karşıya Courtois, top boşta Sergio Ramos.
The shot's on. Passed well.
Şimdi Hazard.
Ronaldo'dan Mbappe'nin koşuyana doğru güzel bir pas.
Striker's ball.
Mbappe. Çok güzel çalımlar, hareketler, sıyrıldı, adamın içinden geçti Mbappe.
Lovely bit of skill there.
<laughs> Ceza sahası içinde. Nerede kaldı?
Good ball.
Yerde kaldı. Nerede kalacak? Bu arada niye öksürük tuttu anlamadım arkadaşlar ya.
And we're into stoppage time now.
Covid mi olduk ne olduk bilmiyorum da. Neymar uzaklardan deneyecek.
He's like from distance.
Neymar vurdu, direkten döndü. Paul Pogba.
Pogba in space.
Tamamlama çabası kırk beş artı birler ama son düdük.
Here's Ronaldo.
Aynen son düdük geldi.
It's half time. A chance for the manager to do no work.
Ulan kırk beş artı birlerde ne bastırdık be. Neler kaçırdık. Direkler mirekler. Bastı hemen rakibimiz. Bordalas mı? Öyle bir isim vardı. Tam da okuyamadım.
Second half gets underway with one team two nil up.
İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Alexandro, Pogba.
That's good link-up play.
Arada böyle istemsiz e,
Great patience here.
bir iki böyle öksürebiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani böyle bir şey var.
Good distribution.
Bir iki gündür anlamadım. Bakalım.
Picked up by Busquets.
Hayırlısı. Sergio. Sergio Busquets'ten defans arkasına doğru güzel bir pas. Chiellini koşuyor. Rakibimiz tehlikeli geldi. Ama bizim geri pasımız daha tehlikeli oldu.
That's gone out for a corner.
Korner. Messi ile sağ köşeden kullanacak şimdi korneri. Messi yaptı ortasını arka direğe doğru.
It's a really dangerous cross.
Nereye abi? Çok enteresan bir korner oldu.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Hayatımda gördüğüm en boktan bir korner kullanışı oldu. Şimdi topu aldık. Alexander Arnold'da ilerliyorduk ama orta sahaya kadar anca yaklaştık.
Confident pass.
Marquinhos. Defans arkasına hocam offside yok mu?
Tries from distance. It's tight.
Yani illa itiraz mı edeceğiz kardeşim offside yok mu diye.
Call by the referee's assistant. Tactical change here then.
Çal işte zamanında şunu. Abi şu ortaları var ya. Şu offside'dan e, yapılan serbest vuruşları orada bir adamla kavuşturamıyoruz ya.
Nicely played.
Courtois. Ronaldo'ya güzel pas. Aubameyang.
Finds his teammate.
Aubameyang çok güzel sıyrıldı sol kanattan.
Oh, look at that ability.
Ceza sahasına doğru sokulma çabası sağda.
Oh, it's a clear chance.
Ronaldo boş top bekliyor. İçeriye doğru sokuldu. Ronaldo pas. üç sıfır oldu dakika altmış sekiz. Basit bir gol oldu. Tutamadı. Bayağı bir açtık mesafeyi. Defans arkasına çok güzel sarktık. Top şimdi Griezmann'da. Griezmann.
Chiellini has the ball.
Chiellini. Chiellini. Sergio Ramos kafayla indirdi Ronaldo'ya. Aubameyang koşuyana doğru ama bayağı bir ilerisinde kaldı abi.
Here's Mane.
Şimdi Sadio Mane. Alexandro Kapton'dan. Ronaldo.
And it's Ronaldo.
Ronaldo sıyrılma çabası kaptırıyoruz.
Oh, well timed. Here's Ronaldo.
Messi var o noktada. Şimdi rakip sol kanattan tehlikeli gelecek ama Alexander Arnold hata yapmadı. Pogba.
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
Chiellini. Kaleci Courtois uzun. Messi. Top bir orada bir burada ama istenilen bir pası aktaramadık ilerideki arkadaşlara.
Passed well. This is Hazard.
Hazard. Hazard'tan Ronaldo güzel pas. Dokun sadece. Dokun abi. Dokun, top bende bak. Hiç stres yapma. Ronaldo. üç kişinin arasından ceza sahasına doğru sokuldu. Kaleci kalesini terk etti. Kaleci nerelerde geziyor? Alexandro. Hazard boş pozisyonda.
And here's a chance.
Hazard dokundu.
Hazard.
Dakika seksen sekiz. dört sıfır oldu. Güzel bir gol oldu. İzlettirmeyelim yine.
Gone up.
Ayıp olmasın.
We're going to have three minutes of stoppage time.
Eden Hazard'ın yerine Luka Modric dakika seksen sekizde oyuna giriyor arkadaşlar.
And the manager's making a change here. It's now four nil.
Güzel bir gol oldu ve serbest vuruş. Kaleci kalesini terk edince boş kaleye atmakta zorlanmadık tabii ki de.
And we're entering stoppage time now.
dört sıfır mı bitecek bakalım. Bir gol daha atabilecek miyiz? Chiellini. Ondan Ronaldo'ya.
It's Ronaldo intercepted.
Ronaldo sol tarafa. Ulan maçı tamam dört sıfır kazandık da. Şimdi bu artı üç uzatma mıydı Allah aşkına ya? Ben artı bir uzatma. Neyse ya boşver. Gole gidiyorduk abi. beşinci gole gidiyorduk. Neyse beklemeden basalım bakalım. Kim gelecek? Yine böyle dişli, güzel, bol gollü, heyecanlı bir rakip gelsin derken Kafaca City.
And the fans are out in numbers. And the kickoff moments away.
Türk mü? Bakalım. Türk olma ihtimali yüksek. Aynen Türk. Kendisine başarılar diliyoruz arkadaşlar. Buradan eğer izlerse yorumlarda kendini belirtirse seviniriz.
Confident pass.
İlk dakikalarda serbest vuruş. Gece oynuyoruz arkadaşlar bu karşılaşmaları. Şimdi top Alexandro'da. Alexandro. Böyle Ronaldo'ya doğru uzun bir top göndereceğiz. Geçmedi.
Good distribution.
Firmino. Firmino. Çok güzel bir pas düşüncesi ama Chiellini bırakmadı. Courtois. Hala rakipte top. Tehlikeli. Chiellini. Kaleci Courtois. Böyle zevkli, bol gollü, heyecanlı bir maç bekliyoruz arkadaşlar.
Neymar.
Ronaldo, şey Neymar. Adamları da karıştırdık.
Oh, that was nice.
Neymar.
Oh, well timed.
Neymar çok güzel söktü. Neymar. Neymar süratle sokuluyor. Ceza sahasına doğru girdi. Yapacak ortasını. Neymar yaptı ortasını. Ronaldo vurdu.
Slashing her in.
Ulan nasıl çıkarttın be?
A chance to have a better look here.
Nasıl çıkarttın be kardeşim?
Now, they counter up nice.
Direğin dibinden. Şimdi Hazard. Tehlikeli kornerler var Hazard'la. Pogba yükseldi.
Pogba in space.
Abicim. Abi Allah'ını kitabını seven şu D L S yirmi iki artık çıkarsın ya.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Kornerde rovaşataya yükselmek nedir abi? Çık yüksel kafanı vur işte ya.
Finds his teammate.
Geri zekalı tip.
He's so skillful on the ball.
Al. Kontra yedik. Mane.
But he's onside.
Adam bomboş elini kolunu sallaya sallaya geldi abi.
Oh, what a finish. Into the bottom corner.
Dakika yirmi bir, iki sıfır.
Decisive.
Gelir tabi abi, yani kontra yiyorsun. Kornerde rovaşataya çıkmak nedir abi?
Here's a build-up to this great goal.
Kornerde rovaşataya çıkarttıran mantığa sıçayım ya.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal. We're back underway.
Ulan yüksel vur kafayı işte ya. Böyle salak bir gerizekalı bir mantık var mı ya?
Oh, look at that showboating.
Bak hakemi görüyor musun? Normalde faul verir o pozisyonlarda, vermedi ve yine kontra yedik.
Passed inside.
Adam Mane ile yine gidiyor. Kaleciyi çıkarttık ama iki sıfır.
He's got the goal in his sights.
Dakika yirmi sekiz arda arda yediğimiz gollerle iki sıfır arkadaşlar. İşte mesela yenildiğim zaman böyle salaklıklardan yeniliyorum. Yani benim...
It's two nil now.
Neyse oyna ya. Oyna kardeşim. Alexandro.
That's nicely played.
Hazard. Hazard çok güzel sıyrıldık.
You've got to admire skill like that.
En azından farkı bire indirmek için çabalıyoruz şu an. Hazard yaptı ortasını. Ronaldo boş pozisyonda mükemmel bir kafayı yere çarptırdı. Ve top ağlara gönderdi Ronaldo. iki bir.
That goal has changed the shape of the game.
Dakika otuz iki.
Let's see what happens now.
Kevin De Bruyne. Hazard.
He showed a bit too much to the opposition there.
Neymar. Pogba.
Oh, and dispossessed there.
Orada bir karambol, yine bir oyunun bir salaklığı orada. Ne oluyor anlamıyorum. Ne oluyor anlamıyorum. Böyle abuk sabuk bir pozisyon hiç bir oyunda görmedim ben böyle salakça bir pozisyon ve adamın önünde kaldı. Kaleci boşa atlıyor. Mbappe. Ronaldo.
Neymar.
Neymar. Kaldırı topu Ronaldo'nun koşuna doğru. Dokun koçum. Mbappe çok güzelsin Mbappe. Mbappe ceza sahasına doğru sokulacak Mbappe. Çizgiye doğru indi. Yapacak ortasını Mbappe yaptı. Neymar vurdu kafayı.
kırk beş artı iki.
I'm looking forward to seeing that great save again.
iki iki beraberliği yakalayabilirdik ama korner. Hazard kullandı korneri.
Whipped in with pace.
Paul Pogba at bunu. Bak hala rövaşataya kalkıyor. Anasını avradını şimdi var ya Chiellini. Yap pasını.
Great ball. The shot's on.
Ronaldo yapıştır gelsin. iki iki. kırk beş artı iki, iki iki be. iki sıfırdan beraberliği yakaladık ilk yarıda.
Here's how they did it. So we're back underway.
Ulan sanki ben oynuyorum.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Yoruldum ya. Adam hala rövaşataya kalkıyor ya. İlk yarı iki iki skorla ilk yarımız tamamlandı arkadaşlar.
Great first half. Let's hope for more of the same.
Osman Osman Küçük müydü o neydi?
It's the second half.
Arkadaşın ismini tam okuyamadım.
Will we see as many goals as we did in the first half?
Takviyemizi bastık. Şimdi rakibimize top. Hazard. iki sıfırdan iki iki beraberliği yakaladık. Güzel maç oldu. Yani ilk yarısı bile bence paylaşıl, paylaşılmayı hak etti. Yani bu video paylaş, paylaşılmayı hak etti arkadaşlar.
Chiellini has the ball.
Chiellini.
He kicks the ball away from danger.
Ondan Ronaldo'ya. Mbappe güzel pas. Çok güzel sıyrıldık. Mbappe iki kişinin otuz beş kişinin arasından sıyrıldı Mbappe.
Lovely bit of skill there. Great chance here.
Kaleci kalesini terk etti. Neymar'ı koşuna doğru bir salakça bir pas.
Easy for the goalkeeper there.
Salakça bir pas. Kaptırdık. At işte oğlum. At.
Here's Mane.
Kendin vur. Ne böyle abuk subuk hareketlere giriyorsun.
Well read.
Bak atamadık. Atamadık görüyor musun?
And they could be in trouble here.
Firmino.
All that's left is to beat the keeper.
Korner.
It's a tactical change here then.
D L S yirmi iki Ocak ayında falan çıkacak diyorlar arkadaşlar.
Corner taken long.
Bilginiz olsun. E, ocağın on dördü gibi falan deniliyor.
Let's take another look at that.
Resmi bir açıklama mı?
The taker was thinking, what's he He's trying to pick out the man in the box.
Birisi bir tarafından mı uydurdu onu bilmiyorum ama öyle bir açıklamalar var.
Is there.
Konuşmalar var.
Oh, that's it.
üç iki. Golü de yedik.
Great performance. Great headed goal there.
Hat-trick yaptı abi adam.
He really got behind that and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Kornerden yine, yine kendi hatamız. Kornere attık topu.
Good ball.
Adam ikinci korneri üst üste kullandı ve golünü attı arkadaşlar.
Confident pass.
iki sıfır önden geriden gelip iki iki beraberliği yakaladık.
Here's Ronaldo.
Bu arada mükemmel paslaştık. Mbappe mükemmel pas ceza sahasına doğru sokuldu.
And he stayed onside.
Mbappe çapraz pozisyon üç üç.
Shoot!
Anında altmış sekizinci dakika.
Already pleased with the
Ulan ne paslaştık burada be.
Save.
Bir şey anlatıyordum ama mükemmel paslaştık o arada.
Tactical change here then.
Osman kardeşim oyunu durdurdu. Biz de şöyle ufaktan bir değişiklik yapalım. Hazard'ın yerine klasik Sadio Mane'yi alalım arkadaşlar. Başka şöyle bakıyorum. Değiştirilmesi gereken bir adam var mı? Neyse.
It's a tactical change here then.
Sadio Mane'yi koyduk.
It's all changed now.
üç oyuncu değişikliği birden yapmış.
To bring on three new players.
Dakika altmış sekizler, skor üç üç.
Now De Bruyne.
Güzel maç oluyor. Şu ana kadar izleyip hala like atmayan arkadaşlarımız varsa bir like atarsanız sevinirim.
Dominating the play now.
Çünkü yani bu son maç özellikle ilk maç da güzeldi.
Neymar.
dört sıfır. Şu son maç bence bir like hak etti arkadaşlar. Mbappe çok güzel paslaşarak yine ceza sahasına doğru sokulduk. Mbappe orta yapacak. İçeride Ronaldo, vur kardeşim. Vur kardeşim. dört üç öne geçtik yine. Ronaldo da hat-trick yapıyor. Güzel oldu be. Güzel maç oluyor.
No
Harbiden güzel maç oluyor.
Can he have a fourth now?
Bak şu dakikadan sonra yenmek yenilmek gerçekten hiç önemli değil. Yani şu maçın lezzeti bence her şeyi her şeye değer arkadaşlar.
Passed well. Oh, look at that showboating.
O yüzden yenmişim yenilmişim bu maçta bu dakikadan sonra önemli değil. Yenilebilirim, berabere de kalabilirim. Hiç sıkıntı yok.
Well cut out.
Yani çok zevk aldığım bir maç oldu. Bol gollü böyle heyecanlı çekişmeli bir maç oldu.
Nicely played.
O yüzden şu an için bu dakikadan sonra yenmek yenilmek önemli değil ama yenilmezsek de önemli, güzel olur.
It could be a chance here. And there's the shot.
dört dört.
Finally got the equaliser.
Dakika seksen yedi, dört dört oldu.
Great goal there.
Kapasite.
He'll be hoping to add more to his tally now. Let's see that one again.
Ama izlettirmesen daha iyi olur dostum. Yani neyini izlettiriyorsun? Şimdi dört dört tam beraberliği yakaladın, anladık. Adam gibi oynuyoruz. Şimdi niye bokunu çıkarıyorsun?
And it's level.
Gerizekalı gerizekalı salak salak hareketler.
Determined work from the player and his team to get them back into the game.
Neyini izlettiriyorsun? Yani ne yaptın?
Here's Mane.
Çok mu güzel gol attın da izlettiriyorsun? Hemen mallaşıyorsunuz ya. Böyle var ya, hemen böyle bir salaklaşmalar, hemen böyle bir mallaşmalar, artistlikler.
The fourth official has indicated five minutes of stoppage time. Oh, that was nice.
Gerizekalı gerizekalı hareketler.
Griezmann
Hemen tamam git at abi, git at. Tamam koş hadi.
dribbles the ball forward.
Koş. Tamam ha.
And he shoots.
Tamam.
Oh, that's just off target.
At. Bir daha gelirsen izin vereceğim, hadi at. beş dört yen lan, ne olacak yani hani.
That's unlike him. Normally he finds the net from there.
İzlettirmen abi. İzlet, adam gibi oynuyoruz. Sen bana izlettirmemişsin.
Launched upfield by the keeper.
Ben sana izlettirmemişim. Neyin mallığı yani?
Headed on.
Bu neyin? Al git at. Hadi siktir git at şimdi hadi.
He stayed onside.
Heh.
Great chance here.
Çıkarttık kaleci hadi. Siktir git at şimdi ha. Oldu mu?
Oh, I think I think great goal.
He? Memnun oldun mu? He? Al. Neye gülüyorsun al.
And he's found the back of the net.
Al.
What a great goal.
Aman tövbe yarabbi ya.
Here's a replay of that great goal.
Heh, ne oldu? İzlettir. Ne oldu? Başın göğe erdi mi? He? Başın göğe erdi mi oğlum? Ne oldu? Oyna ya, oyna.
Back underway, but how will this team respond?
Abi bizim Türk milleti tamam böyle mal çok abi. Bizde böyle mal çok. Bu mal kimse tamam mı? Sen bir malsın kardeşim. Bunu burada açık açık söylüyorum. Hem de malın önde gitsin. Böyle malları toplasalar en önde bayrak tutarsın ama. O, o kadar söyleyeyim. Oyna. Adam gibi maç oynayalım dedik. Bilmem ne dedik. Cart dedik, curt dedik. Şuradan elli altınımızı alalım. Adamın götü başı oynamaya başladı. elli bin altını da görmüş olduğunuz gibi huzurunuzda tamamladık arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.